Ballarım merhabalar. Geldik paragrafta yapı soru tiplerine. Bir önceki videomuzda paragrafta yapı sorularının mantığını, sistemini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini beraber irdeledik. Şimdi paragrafta yapı soru tiplerini tek tek çalışacağız. Fakat bunu bu sistem üzerinde yapacağız. Çünkü bu sistemde sorunun tamamını ekranda göreceksiniz ve ben üzerinde sanki sınavdaymışım ve sınavda soruyu çözüyormuşum gibi çeşitli işaretlemeler yapacağım. Dikkat etmeniz gereken noktaları daha rahat göstereceğim. Böylelikle paragrafta yapı soru tipleri de cepte olacak. Şimdi paragrafta yapı soru tipleri nelerdir? Bir genele bakalım. Ardından da tek tek soru tiplerini beraber irdeleyelim. Şimdi paragrafta yapı soru tipleri. Birincisi paragrafı ikiye bölme. 2. Anlam akışı bozan cümleyi bulma. 3. Paragrafta numaralanmış yerlerden uygun olan yere soru kökünde verilen cümleyi yerleştirme. 4. Paragrafın başında, ortasında veya sonunda boş bırakılan yere getirilebilecek en uygun cümleyi bulup paragrafı tamamlama. 5. Paragrafta iki tane yer değiştirilmesi gereken cümleyi tespit etme. 6. Karışık sırada verilen cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturma, yani bir metin oluşturma. Bu soru tiplerimiz bizim paragrafta yapı soru tipleridir bal. Ve eğer ben bir yapı sorusu çözüyorsam aklıma ilk gelmesi gereken uyarı da şu olacak. Nedir? Bir paragrafta yapı sorusu çözüyorsam sadece metinde verilmek istenen mesajı algılamam yeterli olmaz. Çünkü ben bir ana düşünce, yardımcı düşünce, konu sorusu çözmüyorum. Ben paragrafta yapı sorusu çözüyorum ve bir paragrafta yapı sorusunda dikkat edilmesi gereken en önemli şey sadece cümlenin verdiği mesaj değil, cümlelerin birbirleriyle olan iletişimidir. Yani cümlelerin birbirleriyle olan anlamsal ve sözcüksel bağdır. Bu nedenle ben bir ikiye bölme, anlam akışı bozan, paragrafı cümle yerleştirme veya paragrafı tamamlama, iki yer değişmiş olan cümleyi tespit etme veya bir paragraf oluşturma sorusu çözüyorsam aklıma ilk gelmesi gereken uyarı bu olacak. Ya lütfen sadece cümleyi okuyup algılama. Bu yeterli değil. Hem cümleyi okuyacaksın, algılayacaksın, hem de cümlelerin birbirleriyle olan anlamsal bağına, sözcüksel bağına dikkat edeceksin. Bu ışıkta işleyeceğiz. Şimdi gelsin o zaman birinci başlığımız paragrafı ikiye bölme.
Paragrafı ikiye bölme soru tipi aslında çok keyifli bir soru tipidir ve kolay bir soru tipidir. Burada ilk defa bu soru tipiyle karşılaşanlar için şu cümle işe yarar diye düşünüyorum. Ben bir paragrafı ikiye bölüyorsam demek ki o paragrafta iki tane paragraf var. Ve ben ikinci paragrafın nereden başladığını tespit etmem gerekiyor bu soru tipinde. Çünkü soru kökü bana diyor ki bu parça ikiye bölünmek istense ikinci paragraf kaçıncı cümleden başlar? Bak, ikinci paragraf kaçıncı cümleden başlar? Yani ikinci paragrafın başlangıç cümlesinin bulunması gereken bir soru tipidir. İşte bu noktada şöyle bir görsel aklında çağrışsın istiyorum. Demek ki benim karşımda numaralanmış en az 6 tane cümle var. Ve bu 6 tane cümlenin 2'ye 4 olabilir, işte 3'e 4 olabilir, 3'e 3 olabilir, 7 cümle de kurabilir, 8 cümle de kullanabilir. Yani kaç cümle kullanmak istiyorsa yazar. İki paragrafın birleşmiş hali gözümde. Ve benim tespit etmem gereken ikinci paragrafın giriş cümlesidir. İşte bu noktada hemen şunu hatırlamam gerekiyor. Demek ki ikiye bölme soru tipinde aklıma gelmesi gereken ilk şey giriş cümlesinin özellikleri olmalıdır. Peki giriş cümlesinin özellikleri nelerdi? Ben bir paragrafın giriş cümlesiysem kusura bakma da öncekilerle ilişkim olmaması lazım. Doğal olarak öncemde bir şeyler söylenmiş de ben aslında ona katkıda bulunuyorum gibi bir algı yaratmayacak benim zihnimde. Bir başlangıcı ifade edecek. Bu sebeple de önceki cümleye bağlı olduğunu belli eden cümle başı bağlaçlarıyla başlamayacak o giriş cümlesi. O halde ilk nota dikkat ediyorum. Yani maviyle yazdığım yere. Ben bir paragrafı ikiye bölüyorsam şayet bölmek istediğim o yer, o cümle, numaralanmış olan o ifade kesinlikle çünkü ama fakat neyse ki demek ki gibi böyle cümle başında yer alan bağlaçlarla başlamayacak. Veya cümlenin içerisinde gönderici ifadeler yer almayacak. Bu durumda, bu sebeple, bunu, bu olayı, şu olayı falan. Yapma bunu, yapma. Sen bir giriş cümlesisin. Giriş cümlesiysen benim kafamda soru işaretleri uyandırmayacaksın. Ben o cümleyi okuduğumda ya bir dakika ya anlamadım. Şimdi burada ne demek istiyor? Bunun cevabı bir önceki cümlede mi dedirttirmeyeceksin bana. Bu sebeple birinci uyarımız en kıymetli uyarıdır. Ve ÖSYM'nin öyle soruları var ki sadece Şekilsel olarak soruya yaklaştığında dahi anlama geçmeden bile doğru cevabı bulabiliyorsun ki o soruyu zaten attım, beraber irdeleyeceğiz. İkincisi, ben burada şuna dikkat etmeliyim. İkiye bölme sorularında. Eğer ikiye bölüyorsam kusura bakma da ÖSYM 6 cümlenin altısında da 7 cümlenin 7'sinde de aynı konu hakkında konuşur. Ama konuya bakış açısı değişir. Bu sebeple de parçayı oluşturan cümleler arasındaki konu bütünlüğüne dikkat etmem gerekiyor. Evet, evet. Ama aynı konuyu ele alacak zaten. İlk 3 cümlede köpeklerden, son 3 cümlede kedilerden bahsettiğinde kurban olurum. Zaten ben o soruyu rahatlıkla çözerim. 6 cümlenin altısında da kedilerden bahsedecek. O yüzden konu bütünlüğü tamam. Ama burada dikkat etmen gereken şey konuya bakış açısının değiştiği yerdir. Yani değişimin başladığı yer aslında bizim doğru seçeneğimizdir. Şimdi bunu şu soru üzerinden bir gösterelim. Der ki birinci cümle. Hayatın türküsünü söylemektir Trakyalı olmak. Zaten doğru seçeneklerde bir yer almaz ikiye bölme sorularında mantıksal olarak. O halde ben bir cümleyi okuduğumda ne yapıyordum giriş cümlesi okuduğumda? Kendime böyle 2-3 saniye veriyordum. Neyle ilgili konuşulduğuna ve hakkında konuşulanla ilgili verilmek istenen mesaja odaklanıyordum. O halde birinci cümleden ben şunu çıkarıyorum. Konu Trakyalı olmakla ilgili. Verilmek istenen mesajda Trakyalı olmak nedir? Hayatın türküsünü söylemektir. Yargıyı algıladım. Geçtim ikinci cümleye. Bu türkü, durdum. Sözcüksel bir ilişki var mı? Evet. Hayatın türküsünü söylemektir bu türkü sıfat vasıtasıyla ve aynı sözcüğü tekrar ederek sözcüksel bir bağ kurulduğunu fark ettim. Zaten bu türkü diye başlayan bir cümle kesinlikle bir paragrafın giriş cümlesi dahi olamaz. Doğal olarak direkt seçeneklerden 2'yi yani A seçeneğini karalayabilirim. Bu türkü, şimdi ilişkili olduğunu algıladım. Şimdi anlama yöneliyorum. Herkesin diline dolanan yeknesak, tek düze bir türkü değildir ama. Trakya'nın o küçük coğrafyasının her yöresinde farklı notalara dökülen, farklı sözlere, ezgilere bürünen, Trakya'nın çeşitliliğini açık eden bin bir sesli bir türküdür dedi. Ve yine o türkü böyle değil ama ha o türkü dediğim şey budur deyip 2 numaralı cümlede değil deyip 3 numaralı cümlede ne olduğu ile ilgili bilgi verdi. Doğal olarak ilk cümle hem anlamsal olarak hem de sözcüksel olarak el ele tutuştu, birbirine bağlandı. 4.
Çalışkandır Trakyalı ama mal mülk sahibi olmak için çalışmaz. Hoba, yukarıda Trakyalı olmaktan bahsederken, bunun bir hayatın türküsünü söylemek olduğundan bahsederken, şimdi dördüncü cümlede Trakyalı ile ilgili bir bilgi verdin. Kafanda soru işareti uyandı. Şimdi 4 numaralı cümle benim potansiyel olarak ikiye bölmem gereken cümle gibi duruyor. Ama 5. cümleyle kontrolünü sağlıyorum. 5. Hayatına sahip çıkabilmek, hayatın hakkını verebilmek ve onu güzelleştirebilmek için çalışır. Kim? Trakyalı çalışır. Öznelerde tuttu. Doğal olarak 5. cümle diyor ki ben 4'te bağlantılıyım diyor. 4'te de 5 birbirine bağlantılı olduğuna göre kesinlikle bu paragraf 4. cümleden itibaren ikiye bölünmelidir dedim, işaretledim ve geçtim. Geldim bir sonraki soruya. Şekilsel olarak irdelemekten bahsetmiştim. Şimdi bunu somut olarak göstereceğim sorudayız. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar dedi ve A seçeneğinde iki yazıldığından da emin oldum. Şimdi baktığımda görsel olarak bir numaralı cümle zaten kesinlikle benim doğru seçeneğim olamaz. İkinci cümlenin girişine bakıyorum, başlangıca bakıyorum. Baktığımda böylece gibi bir ifade gördüm. Ha, kusura bakma da böylece sen bir giriş cümlesinin başında yer alamazsın. Neden? Çünkü benim zihnimde soru işareti uyandırırsın. Böylece, böylece, böyle giriş yapamazsın sen. Doğal olarak iki kesinlikle herhangi bir paragrafın giriş cümlesi olamaz. Hemen seçeneklerden elerim. 3. Bunun sonucunda, bunun sonucunda böyle giriş yapamazsın sen. Geç. Bu da alışkanlığın demiş dördüncü cümlenin başlangıcında. Kusura bakma dördüncü cümle senden de giriş cümlesi falan olmaz. 5. Çocukların olabilir, durdum. 6. Bu nedenle, bu nedenle diye giriş cümlesi olmaz. Çünkü bunlar evvelinin olduğu bilgisini veren sözcükler, söz gruplarıdır. Senden de olmaz. Bizim de değilsin yani. 7 seçenek de yok zaten. O zaman doğru seçenek direkt 5 numaralı cümledir deriz. Evet, ÖSYM bunu yaptı mı? Yaptı. Yine yapabilir. Ama biz şekilsel olarak soruyu çözmeyeceğiz. Anlamsal olarak da soruyu kontrol edeceğiz. Burada şekilsel çözdüm. Neden? Çünkü iki seçenek arasında dahi kalmadım. İki seçenek arasında kalsaydım artık devreye anlamsal olarak cümleleri birbirine bağlamam girerdi. Ama burada doğru cevap evet kesinlikle 5'tir. Durdur şimdi. Bir çöz bakalım. Şu cümleleri bir oku bakalım. Gerçekten de ikinci paragrafın 5. cümleden başlaması gerektiğini sen zaten fark edeceksin. Peki illa şekilsel olmak zorunda mı? İlla şekilsel olarak 4 seçeneği eleyip doğru seçenek bana sırıtmak zorunda mı? Bakalım şimdi şu soruya.
Birinci cümle zaten seçeneklerde olmaz. İkinci cümlenin başlangıcına anlatan daha olabilir. 3. Aktarılan uzak ülkeler olabilir gibi duruyor. Dördüncü cümle düş gücü olabilir gibi duruyor. Aynı kültürel kodlara sahip beşinci cümle olabilir gibi duruyor. Bir başka ülkeye ait olan masalların altıncı cümle hepsi olabilir gibi duruyor. Ne oldu? Şekilsel olarak cümle eleyebildin mi? Hayır, şekilsel olarak cümle eleyemedin. O zaman ben ikiye bölme sorularında çözüm yöntemimde ilk önce şekilsel bakıyorum. Hadi şekilsel olarak bakmam ne demek? Şekilsel bakmak demek, şekilsel olarak irdelemek demek, giriş cümlesinin özelliklerini düşünmek demek. Bir cümlenin mutlaka ama mutlaka giriş cümlesi özellikleri taşıması lazım ki benim ikiye bölmem gereken yer orası olsun. O zaman bir şekilsel. Ama şekilsel her zaman amaca hizmet etmeyebilir. İşte o noktada devreye ne giriyor? Anlamsal bağ giriyor. Hemen bakıyorum, burada şekilsel işe yaramadığına göre demek ki cümleleri anlayacaksın ve cümleleri birbirine bağlayacaksın Yelda. Kusura bakma. Şimdi cümleleri okuduğumda şunun rengini de bir değiştirelim, kırmızı yapalım. Masallarda genellikle mekanlar kesin bir şekilde betimlenmez. Birinci cümleyi okudum. Kendime 2-3 saniye verdim sınavda. Hakkında konuşulan nedir? Masallarda mekanlarla ilgili konuşuluyor. Ve verilmeye çalışılan bilgi, yargı ne? Onların betimlenmediği. 2. Anlatan daha bir varmış, bir yokmuş derken dinleyici içinde yaşadığı fiziksel dünyayı terk ederek düşsel bir evrene yerleşir. Bu nedenle de masallarda genellikle mekanlar betimlenmez. Birinci ve ikinci cümlenin anlamsal olarak birbirlerine bağlandığını gördüm. O halde ilk iki cümle, yani birinci ve ikinci cümle benim doğru seçeneğim olamaz. İkiye eledim bile. Düşsel bir evrene yerleşir, yargıya odaklandım. Neden? Üçüncü cümleye geçeceğim. 3. Aktarılan uzak ülkeler, büyülü ormanlar, gizemli mağaralar, her dinleyicinin kendi düş gücüyle kurduğu evrenin içinde devinip durur diyerek ikinci cümlede düşsel bir evrene yerleşir. Bu düşsel evren, büyülü ormanlar, gizemli mağaralar, bilmem ne işte insanların, dinleyicinin kendi düş gücüyle kurduğu evren ne dair bilgi verdin mi bana? Evet. O zaman üçüncü cümle, sen de ikinci cümleye gönülden bağlanmışsın arkadaş. Ben oradan ayrılmam diyorsun. Kimse seni zorla zaten alıkoyamaz. 4.
Düş gücü belirli göstergelerle işler. İçinde yaşanılan dünyadan alınmış olan bu göstergeler masallarda dinleyiciye dönüştürülerek aktarılır, durdum. Dördüncü cümlede hakkında konuşulan konu ne? Düş gücü. Düş gücüyle ilgili olarak yargıda bulunuyorsun. Baktığımda üçüncü cümlede ve ikinci cümlede düşsel bir evren, düş gücüyle kurduğu demiş, düş gücüne bir atıfta bulunmuş. Fakat ilk üç cümlede düş gücü ve mekan arasında ilişki kurarken dördüncü cümlede düş gücünün ne olduğu ile ilgili bilgi vermeye başlamışsın. Doğal olarak aynı konu gibi görünüyor ama ele aldığın noktası değişmiş. O halde zihnime bir soru işaretini ektin bile. Kusura bakma, zihne şüphe girdi. O şüphe girdiyse onun altında bir şey vardır bak. Devam ediyorum şimdi. 4'ü 5'e bağlıyorum. Dinleyiciye dönüştürülerek aktarılır söz konusu bu göstergeler. Aynı kültürel kodlara sahip anlatıcı ve dinleyiciler ortaklıklardan yola çıkarak kendi anlatılarını üretir. Şimdi bu sefer aynı kültürel kodlara sahip dedin. Sahip anlatıcı dinleyiciler ortaklıklardan yola çıkarak falan deyip bambaşka bir yol açtın zihnimde. Bir soru işareti daha ektin bana. Geldim şimdi 5 ile 6 arasındaki ilişkiye. Aynı kültürel kodlara sahip anlatıcı ve dinleyiciler ortaklıklardan yola çıkarak kendi anlatılarını üretmeleri. Peki. Bir başka ülkeye ait olan masalların anlaşılması ise o masallardaki göstergelerin düş gücü aracılığıyla bilinen göstergelere dönüşmesi sayesinde mümkün olur dedin. 6. cümle ile 4. cümle arasına bu sefer ilişki kurdu. Anlam akışı bozan cümle sorusu çözmüyorum ben. Ben ikiye bölme sorusu çözüyorum. Sen 6. cümleyi tutup da 4. cümleye bağlarsan, aralarına bir düğüm, aralarında bir düğüm oluşturursan, kusura bakma, ben de derim ki 6. cümlede sen göstergeler, düş gücü bilmem ne deyip 4. cümleye atıfta bulunuyorsun. 4 benim ha, bak ona göre diyorsun. 4 benim ha dediğine göre o zaman ben mecburen bu paragrafı 4. cümleden itibaren ikiye bölüyorum. Ne yaptım? 4. cümlede bir soru işareti uyandı. 5'e gittim, soru işareti uyandı. Soru işaretim giderilmedi. İşte bu noktada metni okumaya devam ediyorum. Ama bir önceki soruda okudum mu? 6. cümleyi okuduktan sonra gittim doğru seçeneği işaretledim. 7'nin yüzüne bile bakmadım. Ama öbür soruya geçtiğimde ikisinde de soru işareti uyandığında gittim 6. cümleden medet umdum.
Demek ki ikiye bölme sorularında ben ya sen yeni paragrafın giriş cümlesisin dediğimde sonraki cümleyle olan ilişkisine bakıyorum. Sonraki cümlede benim zihnimde soru işareti uyandırıyorsa, benim zihnime bir şüphe tohumu ekiyorsa bir sonraki hamlesiyle kontrol ediyorum onu. İşte dikkat etmen gereken budur bal. Geldim şimdi bir sonraki ekstra sorumuza. Bunlar ekstralar yani. Gönlümden koptu dedim, dur şunları da bir çözeyim dedim. Bunlarda da bir göstereyim dedim. Şimdi beraber bir bakalım soruya. <clears throat> Önce şekilsel bakıyorum. Sınavda böyle hızlı bir şekilde şekilsel bakıyorum. Ama yani ÖSYM artık böyle çok şekilsel olarak dediğim gibi hani üçünü eleyeceğim, ikisini eleyeceğim bir soru yazmayabilir. Ama yine de ben ümit, bir ümit, bir seçenek ise kâr kârdır mantığıyla göz atıyorum. Küresel ısınma zaten doğru seçenek olamaz. Araştırmalar bu ısınmanın, hoba durdum bak, bu ısınmanın, ya araştırmalar bu ısınmanın diye giriş yaparsam karşımdaki insan ilk cümlem bir de bu ısınma falan der. Doğal olarak bu ısınmanın dediğime göre senden kesinlikle yeni paragrafın giriş cümlesi olmaz arkadaş. 3. Küresel ısınmayı engellemek için olabilir. 5. Mevsim değişimleri olabilir. Kuşların göç düzeni olabilir. Yaşanan değişiklikler sonucunda yani çok soru işareti bende. Yani böyle 6'da böyle bir karalayasım geliyor ama diyorum ki sen aman dur yani şimdi 6'ya kadar daha bir ton cümle okumam gerekiyor. Seni elesem ne elemesem ne dedim, umursamadım. Ama en azından bir seçenek eledim. İlk iki cümleyi anlayıp birbirine bağlamam kıymetli olacak. Şimdi geldim anlama. 1. Küresel ısınma nedeniyle yeryüzü gün geçtikçe ısınırken yazlar daha uzun ve sıcak, kışlar daha kısa ve ılıman hale geliyor. Cümleyi okudum. Konu ne ile ilgili? Küresel ısınmanın sonuçları ile ilgili. Küresel ısınmanın sonucunu vermiş, yazlarla ve kışlarla ilgili de bir yargıda bulunmuş. Algıladım, ikiye bağlıyorum. Zaten bağladığında anlamıştım. Araştırmalar bu ısınmanın, küresel ısınma bu ısınmanın ilk iki cümle bağlantılı. Bu ısınmanın yol açacağı muhtemel mevsim değişimleriyle ilgili tahminlerde bulunuyor. Durdum. Yeni bir başlık açtı. Her zaman böyledir bak. Böyle her konu birbirlerine, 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 birbirlerine bağlanır. Doğal olarak ilk iki cümle baş son birbirine bağlandı. Artık yeni bir kapı açıldı. Şimdi açılan kapıya odaklanıyorum. Açılan kapı bu ısınmanın yol açacağı muhtemel değişimlerle ilgili tahminlere geçti. Şimdi o zaman 3, bu tahminlere yönelik bir şeyler olması lazım.
3. Küresel ısınmayı engellemek için çaba gösterilmezse 2100'e gelindiğinde kuzey yarım kürede senenin 6 ayında yaz mevsimi yaşanacağını belirtiyorlar. Kimler belirtiyorlar? Araştırmacılar belirtiyorlar dedi. Sözcüksel olarak birbirine bağladı. Özneyi bağladı. O halde belirtiyorlar. Kim belirtiyorlar? Araştırmacılar. Bir tahmin cümlesi olduğuna göre bu cümlede. O halde üçüncü cümle dedi ki ben üçüncü cümleye hem anlamsal hem de sözcüksel olarak bağlıyım. 4. Mevsim değişimlerinin çevre ve sağlık açısından önemli sonuçları olduğu biliniyor. Tam böyle bir giriş cümlesi edasında genel bir hüküm içeriyor. Doğal olarak dördüncü cümle içime şüphe tohumunu ekti. Bir soru işareti uyandırdı. Neden? Mevsim değişimleriyle ilgili bir şeye geçti. 1, 2. Bunun çevre ve sağlıkla olan ilişkisine bağladı. Yeni bir adım attı. O zaman soru işareti girdi kafama. Ne yapıyorum? Bir sonraki cümleyi okuyarak o soru işaretinin yerinde olup olmadığını kontrol ediyorum. 5. Kuşların göç düzenleri değişiyor. Bitkiler farklı zamanlarda çiçek açmaya başlıyor. Yalancı baharlar ve geç gelen kar fırtınaları filizlenen ekinlere zarar veriyor diyerek mevsim değişmelerinin çevre açısından nasıl sonuçları olduğunu ifade ettin mi? Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 5 benim kafamda 4'ün olduğunu netleştirdi. 5'te soru işaretim yok. Ben sınavda direkt 4'ü işaretler geçerim. 6. cümleye göz atmam bile. Ama 5. cümle bir soru işareti uyandırmış olsaydı o zaman 6. cümleye de şans verirdim. Ama şimdi ders anlatımı yaptığım için 6. cümleye de bir şans vereyim. Yaşanan değişiklikler sonucunda, bak anlattığım değişiklikler sonucunda demek ki giriş cümlesi olma özelliği yok. İnsanlar alerjik polene daha çok maruz, bu sefer sağlıkla olan ilişkisinden dem vurdu. Yani 4. cümlede çevre ve sağlık dedi ya. 5. cümlede çevreyle olan, 6. cümlede sağlıklı olan ilişkisinden bahsetti. O zaman bu cümle gerçekten de, bu cümleler gerçekten de birbirleriyle bağlantılı. O halde sorunun doğru cevabı C seçeneğidir dedim. Geldim şu soruya. Bu parça ikiye bölünmek istense, tamam. Önce şekilsel, ikiye bölme dedim, şekilsel. Yani giriş cümlesi özelliklerine bakıyorum. Baktığımda birinci cümle İç Anadolu zaten doğru seçenek olamaz. 2. Şimdilerde Çorum'un şimdilerde hani sanki böyle bir başı varmış gibi duruyor ama şimdilerde diye giriş cümlesi olur mu? Olur.
Civar halkı olabilir, Alacahöyük olabilir, 1930'lara kadar olabilir, 1935'e gelindiğinde olamaz, gelindiğinde. Yani önce bir şeyler söyle de 1935'e gelindiğinde de arkadaş yani hani 5. cümle E seçeneği böyle bir hani beni ele beni ele diyor sanki. Hiç onun hatırını kırmıyorum. Eledim şöyle kafamdan 4 seçeneğe düşürdüm. Şimdi soru diyor ki anla anla. Cümleleri anla, anlayarak birbirlerine tabii sözcüklere de dikkat ederek bağla diyor. Geldim birinci cümle. İç Anadolu Bozkırı'nın göz alabildiğine uzanan coğrafyasında bir höyük, üstünde de bir köy vardır. Konuyu anladım. İç Anadolu Bozkırı'nın göz alabildiğine uzanan coğrafyasında, evet, hakkında konuşulan ne? Bir höyüğün ve üzerinde de bir köyün olduğundan bahsediyor. Anladım iki. Şimdilerde Çorum'un önemli yerlerinden biri olan bu köye, hemen bu köye dedin, hop birinci ve ikinci cümleyi birbirine bağladın. O zaman seçeneklerden A seçeneğini eledim. Bu köye gitmek isteyenler Alaca adlı bir kasabadan geçmek zorundadır. 3. Civar halkı tarafından başlangıçta kullanılan Alaca'dan Höyük'e gitme tabiri zamanla buranın, burada virgül, tabiri virgül Z küçük olacak, zamanla buranın Alacahöyük adıyla anılmasını sağlamıştır dedi. Ve üçüncü cümleyle ikinci cümle arasında bir ilişki kurdu. İkinci cümlede Alaca adlı bir kasabadan geçmek zorundadır. Ve civar halkı tarafından Alaca'dan Höyük'e, çünkü Alaca'dan geçmek zorunda, Alaca'dan Höyük'e gitme tabiri zamanla buranın da Alacahöyük adıyla anılmasını sağlamıştır diyerek ilk üç cümlenin birbirleriyle ilişkili olduğunu söyledi. O zaman seçeneklerden B seçeneğini de karaladım. 4. Alacahöyük her ne kadar bölge insanı tarafından bilinse de bilim dünyasına 1907'de arkeolog bilmem kimin yapıcı kazılar sonucunda tanıtılır. Oba, şimdi Alacahöyük'ün bilim dünyasına tanınmasından falan bahsediyorsun. Attın şüpheyi içime dördüncü cümlede. Hemen 5'i okuyorum. 1930'lara kadar kısa süreli ve düşük bütçeyle devam eden Alacahöyük kazıları. O kazı dedim, bir de 4 ile 5 arasında ilişki var dedin mi? Evet. Devletin de desteğiyle bilmem neye kadar hızlanır. Tamam ya, siz artık kazıdan mazıdan bahsediyorsunuz. Birlikte böyle bir bütünsünüz. Hiç böyle şüphe yok yani 5. cümlede. Doğal olarak doğru seçenek kesinlikle C seçeneğidir. Kusura bakmayın 4, 5, 6 siz bir bütünsünüz.
İlk üç cümle birbiriyle bir bütün, iki farklı metin var. Evet, konu alacahöyük olabilir arkadaş. Zaten başka bir konuya geçmiş olsan der hemencecik işaretlerdim. Diğer cümleyi bile okuyup zaman kaybetmezdim. Doğal olarak tabii ki konunuz ortak olacak. Ama ilk üçünüz niçin bu tabirin kullanıldığını anlatırken son üçünüz de buradaki kazılardan falan dem vuruyorsunuz. O halde git yeni bir paragraf oluşur, bir enter'a bas yani. Anlaştık. O mantıkta yaklaş. O halde şimdi mantığını, çözüm yöntemini anladığına göre yapman gereken ne bal? Yapman gereken önce çözümlü soru bankasında ikiye bölme sorularını irdeleyip çözümlerini okumak, ardından da çıkmış sorulara geçmek. O halde ödevimi veriyorum. Paragrafı ikiye bölme, sayfa 270'teki testimi çözüyorum, çözümlerini okuyorum, ardından da çıkmış sınav sorularına geçiyorum. Ben bir ÖSYM'nin hazırlandığı sınava gireceksem KPSS'ymiş, TYT'miş, ALES'miş, DGS'ymiş yok. MS, bana ne arkadaş? Hepsinde ikiye bölme soru tipi var mı? Var. Birinde daha az, birinde daha çok. Ne yapıyorum? Hemen çıkmış sorular kitabımı alıp oradaki ikiye bölme sorularını art arda irdeleyerek çözüyorum. O halde şimdi gelsin bir sonraki soru tipimiz, yani anlam akışı bozan cümle.